Figen Civan'ın sunduğu Biz Bir Aileyiz programı GY Yatırım'ın katkılarıyla her perşembe saat 19.07'de fbiad TV YouTube kanalında.
Birlikte güçlüyüz sloganıyla yola çıkan Fenerbahçeli İş Adamları Derneği, Türkiye'nin ve dünyanın her noktasından iş insanlarını bir araya getiriyor. Çeşitli sektör ve meslek grubu iş insanlarını çatısı altında buluşturan Fbiad, mikrofonu üyelerine uzatıyor. Üyelerin FBİAD'la tanışma hikayeleri, sektörleri ve mesleklerini anlattığı Biz Bir Aileyiz programı her hafta fbiad TV'de ekranlara geliyor. Birlikte güçlüyüz.
fbiad TV ekranlarından mutlu günler sevgili seyirciler. Biz Bir Aileyiz programıyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Fbiad üyemiz Volkan Gökalp. Volkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. FBİAD'la nasıl tanıştık?
FBİAD'la şöyle, 2019 yılında arkadaşım Anıl Taşdemir vasıtasıyla tanıştık.
Hı hı.
2020 yılında da FBİAD'a resmi olarak üyeliğimi gerçekleştirdim. FBİAD'ın gerçekten bütün yaptığı organizasyonlar olsun, etkinlikler olsun hepsine mümkün mertebe gelmeyi hep çabalayan bir insanım. Tabii günlük hayatta rutinlerimizin yanında bu tarz şeylere zaman ayırmak da birazcık zor olsa da FBİAD'ın bizim için gerçekten yeri ayrıdır.
Hı hı. Fenerbahçelilik nereden geliyor?
Fenerbahçelik doğuştan geliyor.
Doğuştan.
Doğuştan geliyor bir sevda.
Aileden o zaman.
Ailede hiç kimse Fenerli değil. Bir tek hatta <laughs> yani şöyle yani kendimi bildim bileli işte sarı lacivert renklerini ben çok seviyordum.
Doğuştan nasıl geliyor o zaman? <laughs>
Yani küçükken de o renklerle hep böyle işte resim çizimler yaptığım zaman böyle işte sarı lacivert bayrağı vardı bizim sokakta asılı.
Hı hı.
Onu görerek etkilenmişim demek ki.
Bilinçaltına yerleşmiş.
Bilinçaltıma yerleşmiş 3-4 yaşından beri gelen bir sevda aslında bu.
İyi ki Fenerbahçeliyiz ama değil mi?
İyi ki Fenerbahçeliyiz tabii.
<laughs> Harika, çok güzel. Ailede başka takım tutan var mı?
Var yani genelde herkes Galatasaraylıdır.
Hmm.
Erkek kardeşim Beşiktaşlıdır. Sülalede genelde herkes Beşiktaşlıdır.
Beşiktaşlı.
Bir işte ben Fenerli oldum ya.
Ben çıkmışım. Size diyorlar mı? Bir sen mi çıktın aramızdan Fenerbahçeli diye.
Evet, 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 evet söylüyorlar yani.
<laughs> Siz de söyleyin doğru yol burası diye.
Ya işte zaten görmeleri lazım yani.
Evet doğru. Yaşamak lazım Fenerbahçe'yi.
<laughs> Yaşamak lazım.
Şimdi aslında karşıdan söylemekle de olmaz. Başka bir şey diyorlar zaten. Onlar da söylüyor. Başka takım taraftarları siz farklısınız diyor her anlamda yani.
Hı hı, hı hı,
Hem Fenerbahçeli kişilerin işte yaşam tarzı, yaşam kalitesi anlamında farklısınız.
hı hı.
Hem işte statlardaki duruşunuz farklı. Her şeyiniz farklı diyor.
Tabii, tabii.
Onlar da söylüyorlar. Uzaktan bence bir hayranlık var tabii bize bence diğer takımlardan.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ne iş yapıyoruz?
Ben aslında endüstriyel tasarımcıyım.
Ne demek endüstriyel tasarımcı?
Doğuş Üniversitesi'nden mezunum. Endüstriyel tasarımcı, endüstri ürünleri tasarımcısı. Yani endüstride üretilebilecek bütün ürünlerin dizaynının sorumlusu olan tasarımcıdır. Yani şu bardağın tasarımcısı da endüstriyel tasarımcıdır.
Örnek mesela. Hı.
Bu masanın tasarımcısı da bir endüstriyel tasarımcıdır.
Hı hı.
Aslında belli bir kalıbı yok. Yani gördüğümüz bütün nesnelerin tasarımı demek yani bunları tasarlayan kişiye endüstriyel tasarımcı diyoruz yani.
Hı. Çizim yapıyor musunuz peki?
Evet, ben tasarımcıyım. Çizim yapıyorum. Güzel Sanatlar Lisesi'nden mezunum.
Hı hı. Resim iyi o zaman.
Grafik bölümü tabii yani o zaten Fenerbahçe bayrağını boyayarak gelen bir alışkanlık. Küçük yaşlardan beri otomobillere, karavanlara yani taşıtlara olan ilgim. İlkokulda işte kazandığım resim yarışmaları olsun. Daha sonrasında güzel sanatlar okumama teşvik etti beni. Güzel Sanatlar Lisesi'nden sonra da Doğuş Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi Endüstri Ürünleri Tasarımı'nın %100 bursla birincilikle kazandım.
Hı hı. Zekiyiz. <laughs>
Yani şöyle aslında şöyle yetenek sınavlarıyla kazandım ben.
Ama çok şanslısınız. Neden? Çünkü çok küçük yaşlarda mesela çok fazla üyemiz gelmiyor böyle. Çok küçük yaşlarda aslında fark edip kendinizi o alanda geliştirip bir noktaya gelmesi.
Hı hı.
Çünkü şey yapar.
Evet.
Hani ailelerde de oluyor ya bu bizde genelde maalesef. Yani resimden ne para kazanabilir ki? Hani resim yapıyor işte başka bir şeye mi yönlendirsek falan diye ama o sadece işin ufacık bir noktası ve oradan gelen işte bugün sizin mesleğiniz mesela çok güzel geliştirmişsiniz, şanslısınız.
Onu hı hı. Hı hı. O şöyle annem mesela işte doktor olsun, mühendis olsun derdi. Beni bu konuda babam hep teşvik etti.
Teşvik etti.
Babam çok öngörülü bir insandır. Küçük yaşlardan da bu çizim yeteneğini görüp yeteneği doğrultusunda bir eğitim alması gerektiğini hep ailede anneme aşılamıştır ve gerçekten babamın şeyi çok büyüktür burada.
Hı hı. Bu konuda tartışmalar oldu mu evde hiç?
Yok olmadı.
Ha. Hep son sözü babam mı söyler <laughs> diyorsun?
Yani annem şey derdi. <laughs> Yani yok son söz tabii ki babam sen ne istersen o diyordu. Yani ama şöyle annemin kaygısı işte ailede, sülalede herkes devlet memurudur bizde. Babam da dahil olmak üzere.
Hmm, hmm.
İşte aileden bir sanatçı çıkarsa aç kalır mı ne olur Türkiye'de biliyorsunuz bu tarz konuşmaları yani.
Ya hep bir klasik var böyle gerçekten hani bir disipline olmuş kişiler var ya işte asker çocukları var mesela anlatırlar hep böyle.
Hı hı. Hı hı.
Yani aslında bir maaş demek onlar için bir garanti demek belki de.
Hı hı.
Bu anlamda baktığınız zaman çocuğun aslında gelişimini kapatıyorsunuz. Yani yapmayın bunu aileler lütfen.
Evet. Yani şöyle aslında çocuğunu en iyi tanıyan anne ve babadır. Bu konuda çocuğunu en iyi analiz eden de ailesi olduğu için aileler birazcık Türkiye'de kaygılı. Özellikle günümüz ülkesinde, günümüz Türkiye'sinde çok kaygılıyız.
Kaygılı.
Yani
Maaşla çalışmayı aslında bir garanti gibi görüyor aileler.
öyle görünüyor ama yani baktığınız zaman aslında hiçbir garantisi yok ve başkalarının gölgesinde yaşamak gibi oluyor.
Aslında hiçbir garantisi yok da.
Tabii devlet memuru değilsiniz yani özel sektörde. Ben de Mercedes-Benz'de staj yaptım üniversite ikinci sınıfta okul bitene kadar ve okul bittikten sonra 4 sene profesyonel olarak Mercedes-Benz'de profesyonel design bölümünde tasarımcı şef olarak çalıştım.
Hı hı.
İş hayatına öyle girdim ben aslında okulu da bitirdikten sonra. Daha sonrasında da kendime bir karavan dizaynı yapıp, çünkü karavancılık da bizde aileden gelen bir kültür. O karavanla yurt dışına gidip gezme kararı aldım ve bir arkadaşımın bir harabe bir atölyesi vardı. Orada işte Mercedes'ten istifa edip aynı zamanda freelance çizim yaptığım için yani ev ortamında da çizim çalışmaları yapıyorum. Bir karavan ürettim kendime ve bu karavanı bir abim 2019 yılında dedi ki Volkan bu dedi çok güzel olmuş. Bununla dedi bir fuar var. Türkiye'de ilk defa yapılacak kamp karavan fuarı. Ona dedi gel dedi abini dinle girelim.
Kendi öz abiniz mi su?
Yok, bir karavancı abim yani.
Bir abin. Ha tamam abin diye hitap ettiniz.
Sektörden bilindik bir abim.
Tamam.
Ben de şey diyorum ya hani ne yapacağız?
Çok güzel hikaye dinliyoruz bu arada gerçekten.
Ne yapacağız hani benim ne işim var ben işte karavan yapıp Almanya'ya gideceğim, gezeceğim İtalya, İspanya falan. Keza akabinde o fuara ben girdim o karavanla ve Türkiye'de alışılagelmiş bir şeyin dışına çıktı. Türkiye'de ilk cam tavan, karavana cam tavanı getiren tek parça.
Fotoğrafı vardır muhakkak veririz içeriye onu da görsün sevgili seyircilerimiz.
Tabii, tabii, tabii. Tabii fuar çok başarılı geçti.
Çok merak ettim.
Fuarımız çok başarılı geçmişti. Benim ilk fuarımdı. O fuardan sonra ticari olarak evet dedik biz bu işe, yani ben bu işe girmeliyim. Akabinde zaten pandemi geldi. İşte karavan sektörü sükse yaptı.
Evet.
Ve bugün karavan şirketimiz yani 7 tane ülkeye ihracat yapan bir şirket oldu.
Çok güzel.
Katar,
Tamamen ihracat mı yapıyorsunuz? Üretiyorsunuz ve satıyor musunuz? Kiralama da var mı?
üretiyoruz ve satıyoruz yerli piyasaya ve yabancı piyasaya üretiyoruz ve satıyoruz. Aslında şöyle birazcık da milliyetçi yanım var benim. Ülkeme döviz getirmek olsun.
Hı hı. Ne güzel.
Bayrağımızı uluslararası arenalarda dalgalandırmak olsun. Türkiye'de biliyorsunuz şöyle bir şey vardır, durum vardır. Yurt dışındaki insanların ön yargısı ya Türk malıysa işte acaba yıktık bile.
Ama bence artık yıkıyoruz onu.
Çoğu sektörde yıktık.
Gerçekten yıkıyoruz.
Çoğu sektörde yıktık.
Yani çünkü biz şimdi karavandan konuşuyoruz ama hani savunma sanayinde de işte inanılmaz mühendislerimiz var. Yani biz aslında her alanda çok iyiyiz de güzel pazarlayamıyorduk kendimizi.
Hı hı. Hı hı.
Ama genç beyinler bunu gerçekten başaracaklar ya ben inanıyorum kesinlikle.
Evet, evet, evet. Ya inanmak İnanmak başarmanın yarısı derler.
Kaç ülkeye? Evet.
Hayır, inanmak başarmanın %99'udur.
Değil mi?
İnanç çok önemli. Ben bu sektöre yerinde bir kişiydim. Yani tek başıma o dediğim karavanı 3 ay gibi bir sürede ürettim. Bugün 30 kişiyiz. Tedarikçilerimizle birlikte 100-150 kişiyi bulan bir yapılanmadan bahsediyorum burada. 3500 metrekare Çerkezköy'deki fabrikamız.
Hı hı.
Bütün dünyaya oradan açılan bir kapımız aslında bizim yani.
Harika bir şey kesinlikle. Kaç ülkeye ihracat yapıyoruz dediniz?
7 ülke ihracat yapıyoruz.
Hangi ülkeler var?
Orta Doğu ülkeleri, işte Katar, Mısır, Kuveyt.
Hı hı.
Şimdi bir Almanya'ya bir ihracatımız olacak.
Hı hı.
Nasipse onunla alakalı görüşmelerimiz devam ediyor.
İnşallah.
Aynı zamanda tasarımcıyım. Volkan Gökalp Design Studio aynı zamanda freelance olarak işlerine de devam ediyor.
Hı hı. Yine araçlar üzerine mi?
Yok, herhangi dışarıdan gelen spesifik işler oluyor. Yani mesela işte Paşabahçe'ye bir sürahi tasarımı farz misal ya da işte uluslararası otomotiv şirketlerine işte komponent olarak ürün tasarımı, direksiyon, gösterge, vites gibi.
Mesela? Ha. Hı hı. Hı hı.
Bunları da tabii ki sonuçta o benim mesleğim. Her ne kadar karavan sektöründe de bulunsam ben çizim yapmayı çok sevdiğim için aynı zamanda da bu şekilde de çalışmalar yapıyorum.
Harika, güzel. Mercedes'ten karavana giden bir yol haritası gibi gözüküyor, değil mi?
Evet, değişik bir yol haritası oldu. Ben Türkiye'de kaldım, karavanlar yurt dışına gidiyor. Normalde ikimiz gidecektik, şimdi karavanlar.
Hiç gidemediniz mi hiç? Karavanla böyle bir istediğiniz o yolculuğu yapamadınız mı?
Yok, 3 senedir sektördeyim. 3 senedir başımızı kaşıyacak vakit yok.
Ama işte ben buna çok kızıyorum, biliyor musun? Size de kızayım şimdi. Yani böyle bir hayalle yola çıkıp <laughs> buradan çok güzel bir ticaret elde edip o hayali gerçekleştirmemek bence doğru bir şey değil.
Şöyle önümüzdeki ay Doha'ya bir seyahat planlıyorum.
Hı.
Sonrasında Almanya seyahatimiz var. Bunlar tabii Doha ticari, Almanya turistik amaçlı. Artık biz de bir gidelim yani. Çünkü 3 senedir inanın başımızı kaşıyacak vakit yok. Ülkemize yakışır bir karavan firması ve hatta uluslararası arenalarda dünya insanını şaşırtmak için çabaladığımız bir karavan firması olduğu için biz kılı kırk yararak imalat yapıyoruz ve A artı A plus, yani A kalite, hiçbir şeyden kaçmıyoruz. Masraftan kaçmıyoruz yani.
O güzel bir karavanla çıksanız şöyle Avrupa'yı bir gezseniz, insanların da dikkatini çekseniz, gene iş gibi de düşünseniz, yapsanız şu hayalinizi.
Vallahi ya biraz işkolik bir insanım ben galiba.
E tabii bence gene pazarlarsınız. Herkes görecek o karavanı yani.
Yani tabii tabii tabii.
Bir seçeceksiniz. En iyi dizaynla çıkarsınız muhtemelen yola da.
Tabii ki. Ya farklı ülkelerde zaten showroomlarımız var ama ben biraz işkolik bir insanım galiba. Yani evde televizyon da açıp izlediğim zaman rahatsız olurum. Sanki bir şeyleri kaçırıyormuşum da bir şeyler böyle gidiyormuş gibi böyle.
Vakit kaybı. Hı hı.
Gerçekten hiçbir şeye vakit kalmıyor. Yani bütün hayatımız iş. Geriye kalan zamanlarda işte bir pazar günüm var. Yelkencilikle uğraşıyorum.
Hı hı.
Profesyonel yelkenciyim aynı zamanda.
Aa, çok güzel. Öyle mi? Harika.
Spor hayatımın merkezinde.
Mercedes'ten gelen bir yelken şeyim. Çünkü Mercedes'in sahibi de galiba yelken şey yapıyor.
Yok yok, bu tamamen şey Benim teknelere, deniz taşıtla olan ilgimden gelen bir şey.
Tekne tasarımı var mı? Hiç.
Tekne tasarımı var. Bir firmaya bir tasarım yapmıştım 2019 yılında.
Hı hı.
Özel bir firmaya bir tekne tasarımı yapmıştım. Benden satın almışlardı onlar. Tabii yani bu tekne kültürü de başka bir kültür. Biz de yelkencilik kültürüyle işte özdeşleştik bu tekne deniz sevdamızı.
Tabii. Hı hı.
2 senedir profesyonel yelkencilikle ilgileniyorum. Pazar günlerim genelde işte yelken ve hafta içi her sabah olmazsa olmazım spordur.
O güzel bir şey.
Spor hayatımın merkezinde.
Güzel. En azından onu yapıyorsunuz. İyi bir şey yani.
Tabii tabii. İnsanın kendi vakit ayırması da gerekiyor yani.
Çünkü işkolik insanların genelde hiçbir şeye vakit ayıramaması da çok kötü bir şey bence.
Hı hı, hı hı.
Her zaman söylüyorum yani yani harcayamayacağınız parayı kazanmanın bir mantığı yok. Hayatı kaçırmanın hiçbir mantığı yok. Çünkü zamanın iş karşılığı yok, para karşılığı yok. Zaman en pahalı ve en kıymetli şey.
Tabii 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 zamanı öyle bu yaşlının kıymetini bilmek lazım.
Ve her yaşta her şey yapılmıyor.
Gerçekten zaman parayla satın alınamaz. Üç şeyin telafisi yoktur. Biri kaçan fırsat, iki zaman, üçüncüsü sağlık. Bu üçüne çok dikkat etmeye çalışıyorum ben de.
Hı hı. Ama bir de kaçan fırsatlar var galiba Volkan Bey anladığım kadarıyla.
Kaçan fırsatlar çok oluyor ama mümkün mertebe.
<laughs> Bire onu koymuşsunuz siz. Hani kaçan fırsat kaçırmayayım da işte sağlığı bir şekilde toplarım.
Evet, evet, evet. Ya sağlık, sağlık, sağlık en önemlisi tabii ki.
Zaman da veririm, ayırırım.
Sağlık olsun, şükürler olsun.
Tabii ki. Yoksa gerisi hiç.
Hayattayız, yaşıyoruz. Her şey gelip geçici, her şeyin üstesinden gelebiliriz. Ama bunları yaparken de tabii doğru kulvarlarda da yani kişinin ben hayatım boyunca kazanamayacağım bir yarışa hiçbir zaman girmem mesela. Yani olmayacak duaya amin demek gibi bir şey bu baktığınız zaman. Gerçekten ticari alanda da bu böyle. Yani yapamayacağım şey ben yapıyorum demiyorum yani.
Keskin çizgileri olan biri gibi konuştunuz böyle. Keskin çizgileriniz var.
Koç burcuyum. Keskin çizgilerim var.
Evet.
Aslında hayatım farklı alanlar.
Ah koç, benim de yükselenim koç. Anladım. Çünkü yakaladım bir yerden de. <laughs> O yüzden soruyorum.
<laughs>
Burç soruyorum bugün herkese gelenlere de ama yakaladım bir yerden.
Evet.
Vay, benzettim de kendimle.
Yani şöyle çok sabırsız, çok sabırsız bir insanım ama her zaman ayağı yere basan bir insanımdır.
Böyle konuşuyorum da ben de farklı değilim bu arada. Evet,
Ticarette çünkü işin şakası yok.
evet. Doğru, biz mesela hani gerçekten böyle benim de yükselenim koç, bir de Oğlak burcuyum yani iki tane iki iş şeyi bir arada.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir şey başladığı zaman onun bir şekilde sonlandırılması lazım. İyi ya da kötü uzamayacak ama asla.
Tabii.
Yani bu hemen hayata ya geçecek, başarılı olunur olunmaz problem yok ama başarılı olunması için de iyi bir fizibilite yapılması gerekiyor. Öyle her şeyde atlanmaz çünkü.
Tabii ki tabii ki başarı iyi bir fizibiliteyle, iyi bir araştırmayla gelen bir şeydir tabii ki yani ve başarı çok çabuk vazgeçmekle de sağlanabilecek bir şey değil.
Tabii tabii.
Yani duraksamalar olur, işler yolunda gitmeyebilir ama önemli olan burada kişi kendi inanıyorsa biz girişimcilerde özellikle yani şuradan hareket etmen gerekiyor.
Her şey olabilir. İflas bile edebilirsiniz. Vazgeçmeyin. Hı hı. Evet.
Yoksa duraksamalar olur. Zaten olması da aslında bir yerde de iyi yani kişi %100 başarı yakalamak zorunda değil ticaride.
Tabii ki değil, tabii ki değil, tabii ki
Olmaya da bilir yani ticaret özellikle günümüz Türkiye'sinde bu ekonomide, bu enflasyonda üretici olmak da çok zor. Bunu biz de yaşıyoruz.
zor.
Gerçekten ama işte ihracat, ihracat, ihracat. Yani ülkemize döviz getirmemiz lazım ve bayrağımızı da yurt dışı arenalarında dalgalandırmamız lazım.
Kesinlikle. Evet. En azından ihracat konusunda son dönemlerde Türkiye'de çok güzel işler yapılıyor yani. Bu önemli. Buraya gelen her üyemiz de yani iş insanı ama bir ihracat alanında açmış kendine. Bu da çok mutlu ediyor beni açıkçası konuşurken.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Çünkü yurt dışında kendi markalarımızı görmek de çok ayrı bir keyif.
hı hı.
Eskiden olsa biz hep dışarıdan ithal alıyorduk çoğu şeyi ama artık Türkiye'de çoğu şeyi yapmaya çalışıyoruz. Belki parça alıyoruz oradan buradan ama o da önemli değil.
Evet, evet, evet.
Günün sonunda burada mühendislerimizin ürettiği her şey benim için yerli malı. Yani bu tartışılamaz.
Biz mesela karavan sektöründeyiz. Karavan sektöründe dünyada hiç yapılmamış bir şey. Patentleri bizde.
Hı hı.
Solar tente. Yani güneş panelleri takmayacağız karavanın üstü.
Hmm.
Bunlar bir ağırlık yaratıyor. Tente takıyoruz karavanın dışında. Zaten bu tenteyi karavan alan bütün müşterimiz talep ediyor. Tenteyi açtığınız zaman tentenin kendisi güneş paneli görevi görüyor. Bunun mesela şu anda patentleri alındı.
Elektrikle kullanılabilecek şeyler de üretecek misiniz?
Tabii, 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 tabii.
Elektrikli karavanlar.
Şöyle hatta şu anda bir çalışmamız var.
Yakın zamanda çünkü çok ihtiyaç var.
Dünyada tek olacak ve ilk olacak. Bunun patentlerini de aldık. Yurt dışından bir ödülümüz de olacak bu konuyla alakalı. Kendi elektriğini üreten karavan rüzgar enerjisiyle karavanın altına koyduğumuz rüzgar türbinleri dönerek çeken arabaya arkadan bir itiş gücü kazandıracak.
Hı hı. Harika.
Bu da çeken aracın egzoz emisyon değerini düşüreceği için hem doğaya bir katkımız olmuş olacak.
Hmm.
Çevreci bir firmayız biz çünkü tamamen kullandığımız ürünler geri dönüştürülebilir ürünlerdir. Karavanın dışında kullandığımız materyaller. Sadece karavan yapmak değil, biz aynı zamanda karavanda teknolojiyi en iyi kullanan firma olma yolunda ilerleyen bir firmayız. Yoksa Türkiye'de çok karavan yapan firma var ama bir şeyi hakkaniyetiyle yapmak bizim zaten temel ilke ve hedefimizdir yani.
Çok güzel. Vardır tabii ki muhakkak. Evet, yola çıkış fikriniz, vizyonunuz buysa harika bunu.
Evet.
Çünkü elektrik istasyonları kuran üyelerimiz de var mesela şu anda işte şarj istasyonu onlardan da bilgi alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yeni yeni böyle kulağımıza geliyor ama çok kısa sürede de bence aslında şöyle çok söylüyorlar. Hani Avrupa'da bir iki sene içerisinde elektrikli arabalara geçilmiş olacak. Türkiye'de 10 seneyi bu bence bulmaz.
Hı hı.
Bu hızlı biz çok hızlı hareket eden, tüketen bir millet olduğumuz için buna çabuk alışırız diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii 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 tabii.
Bu alanda siz de Ar-Ge çalışmaları yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii. Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Zaten çağa da ayak uydurmamız lazım.
Evet, tamamen buna gidiyoruz.
Yani artık elektrik ve hatta 10 sene sonrasında elektrik de kalmayacak.
Öyle mi?
Mıknatıs enerjisiyle yani belli başlı kimyasallarla oluşturulabilecek mıknatıs enerjisi.
Aa, bunu ilk defa duyuyorum mıknatıs enerjisi. Birbirini mi çekecek bunlar? Ne olacak?
Aynen, aynen.
İnsanlara da koyacak mısınız?
Aynen. İnsan <laughs>
<laughs> Mıknatıs enerjisi.
Yani 10 sene sonrasında mıknatıslarla alakalı araçlarda teknolojiler gelişecek.
Güzel.
Çünkü artık önceden 50 senede bir gelişen süreçlerdi bunlar ama teknolojinin gelişmesiyle artık bu aradaki mesafeler 10 yıla hatta 5'er yıllara indirgenecek.
Hı hı.
Bunda da bir sonraki hamle bütün dünyada mıknatıs enerjisi olacak araçlarda, otomotivlerde.
Çok ilginç. Aa, güzel.
Bununla alakalı da biz de zaten çalışmalarımızı firmamızda
Başladınız, yapıyorsunuz.
Başladık. Yani Ar-Ge yapıyoruz, Ürge yapıyoruz. Gerekli sistemlere yazıyoruz, çiziyoruz, patentlerini alıyoruz. Bir gün ihtiyacımız olur, kullanırız gibi. Ama dediğim gibi bizim şu anda tek hedefimiz çağa ayak uyduran, ülkemiz insanına yakışır ve uluslararası arenalarda da bayrağımızı gururla dalgalandırabileceğimiz bir karavan şirketi olmak.
Hı hı. İşte çok güzel. Karavan dizaynından başlayan ama ondan sonra işte geliştirmişsiniz her şeyi.
Hı hı.
Onu da araştırıyorsunuz, bunu da araştırıyorsunuz. Kuyruklu yıldız gibi devam eden bir sektör aslında.
Tabii. Polonya'da Avrupa'nın en iyi karavan tasarım ödülünü aldık geçen sene.
Hı, tebrikler.
Aynı zamanda yılın genç girişimci iş insanı ödülünü de almıştım ben aynı zamanda.
Aa, çok güzel. Çok tebrik ederiz.
Yani üretiyoruz ve değer katıyoruz diyelim.
Peki gençlere buradan mesajınızı da alayım. Ondan sonra sizi uğurlayacağım.
Vazgeçmesinler.
Vazgeçmesinler. Tek bu değil mi?
Kalplerindeki şey neyse, yüreklerindeki şey vazgeçmesinler.
Evet. Evet, pekala. Çok teşekkür ederiz Volkan Bey aktardıklarınız için.
Rica ederim.
Tebrik ediyoruz tekrar.
Sağ olun.
Başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Mersi.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili fbiad TV izleyicileri, bugünkü konuğumuz Fbiad üyemiz Volkan Gökalp'ti. Haftaya bir başka konukla tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Birlikte Güçlüyüz sloganıyla yola çıkan Fenerbahçeli İş Adamları Derneği, Türkiye'nin ve dünyanın her noktasından iş insanlarını bir araya getiriyor. Çeşitli sektör ve meslek grubu iş insanlarını çatısı altında buluşturan Fbiad, mikrofonu üyelerine uzatıyor. Üyelerin FBİAD'la tanışma hikayeleri, sektörleri ve mesleklerini anlattığı Biz Bir Aileyiz programı her hafta fbiad TV'de ekranlara geliyor. Birlikte güçlüyüz.